Herkese merhabalar, E T V Türkiye'den hepiniz hoş geldiniz. Ee, şimdi önemli bir açıklama, önemli bir video paylaşacağım. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili ilginç flash bir açıklama var. Aslına bakarsanız hani emeklilikte yaşa takılanların yasası aslında hiçbir şekilde çözülemez mi? Ee, neden bu noktaya gelindi ve hükümetin E Y T ile ilgili çalışması gerçekten var mı yok mu? Bunun üzerine e, Masum Türker, hepiniz biliyorsunuz devlet eski bakanı, o dönemlerden de yasanın çıktığı dönemlerden de hatırlayacaktır arkadaşlarımız. Masum Türker ilginç yorumlarda ve iddialarda bulundu. I M F'ye verilen sözlerden Sosyal Güvenlik Kurumu'nun aslında özelleştirileceğine, yani satılacağına dair ciddi iddialarda bulundu ve bu yüzden emeklilikte yaşa takılanların yasası çözülemez dedi ve çok daha farklı detaylara da girdi. Dilerseniz onun açıklamalarını paylaşayım, ondan sonra da yorumlayıp değerlendirelim.
Devlet anlayışı olarak devlete düşen bir görevdir.
Evet.
Bu konuda nasıl geliştirilmiş, devlet tamamını karşılamasın diye bu sefer neyi geliştirmişler? Demişler ki insanlar kendi primlerini de ödesin. Yani bir kısmı emekli olacak kişi primiyle karşılıyor, bir kısmı da devlet karşılıyor. Ama bizim devletin uzun süre karşılamasına gerek yoktu. Neden? Çünkü beş çalışan bir emekliyi finanse ediyordu. Ama doksan bir yılında o zaman rahmetli Süleyman Demirel'in seçim vaadiydi. Herkesi erken emekli edeceğiz diye. Emeklilik yaşını erkene çekince bu sefer birdenbire beş emekli, şey beş çalışan dört emekli finanse eder hale geliyor.
Onlardan birisi benim, kırk buçuk yaşında emekli oldum.
Tabii, tabii işte dört e, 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 şey emekliyi finanse eder duruma gelince aktüerya hesabı ters verdi.
Hı.
Ama o ters verirken yine çözümü sosyal devlet anlayışı içinde değil, sosyal güvenlik sistemini özelleştirme amacıylaydı. Yani bu karıştırırlarsa bugünkü iktidarda e, hem Sosyal Güvenlik Bakanlığı bünyesinde hem de hazinede bu konuda I M F odaklı hazırlanmış tasarılar, projeler bile bulacaklardır.
Yani E Y T problemi çözülemez mi görünüyor?
Yani E Y T problemini e, neden çözemezler? E, böyle kalıcı bir çözüm bulamazlar. Ama neyi bulabilirler?
Hı.
E Y T problemini çözmek için gününü tamamlamış olanların belli bir yerde onlara başka haklar tanıyabilirler. Mesela geçiş süreçleri tanıyabilirler.
Yapsınlar bari yani.
Ama bu konuda e, devlet bünyesinde çalışma yapılmıyor, yapılamaz da.
Anladım.
Çünkü neden yapılamaz? O zaman devletin içinde bir gün ısıtılıp gündeme getirilmesi düşünülen sosyal güvenlik sistemini özelleştirelim olayını çıkmaza sokuyorsunuz. Kimse bunu konuşmuyor.
Yazık.
Bakın ilk defa da ben ilk defa ben sizde söylüyorum.
Kimse konu ilk defa evet siz söylediniz. Ben de onun için bu kadar yıldır konuşurum bu işi ilk defa.
Bu bu konuda biz çok tabii çok direndik. Onun için bireysel emeklilik getirildi. Bireysel emeklilik
Evet, Masum Türker'in iddialarını hepiniz duydunuz, açıklamalarını hepiniz duydunuz. Evet, tabii ki o dönemde mesela I M F ile bir anlaşma yapıldığını bizler de biliyoruz. Daha önceki yayınlarımızda da zaten bunu paylaşmıştık ama o köprünün altından çok sular aktı hepinizin de bildiği gibi. Hatta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan I M F'nin bizden borç isteyecek duruma geldiğini bile iddia etti, söyledi. E, ama asıl ilginç olan tarafı e, Masum Türker'in ifadelerinin ilginç olan tarafı S G K'yı özelleştirmeyi düşünüyorlar ve e, bu da E Y T'yi çıkartırlarsa S G K'yı özelleştirme konusu çıkmaza girer iddiasıydı. Hakikaten bu çok ciddi bir iddia. Yani S G K'yı satarlarsa, özelleştirirlerse tabii ki E Y T yasasının e, çıkması mümkün olmayacaktır. Ama e, aklımıza şu geliyor tabii ki. E, hükümet emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili mütemadiyen açıklama yapıyor. Bakın hükümet diyorum çünkü hükümetin içerisinden sonuçta söz hakkı, söz yetkisi olan kişiler konuşuyor. Grup başkan vekilleri konuşuyor. Emeklilikte yaşa takılanların yasasını biz çıkaracağız, biz çözeceğiz diyorlar. Yani e, bugüne kadar mesela birçok arkadaşımız işte hükümet kandırıyor bizi, işte çıkartmayacak aslında bu yasayı dedi. Ben açıkçası Masum Türker'in e, E Y T sorunu hiçbir şekilde çözülemez kız, e, yorumuna katılmıyorum. Bunu bir kere e, ifade edeyim. Çünkü e, bugüne kadar hani tabii ki hani hükümet e, işte verilen sözler oldu, tutulmayan sözler oldu E Y T ile ilgili. E, hükümet bu, bu, bu sene ilk defa E Y T ile ilgili yasayı biz çıkaracağız, düzenlemeyi biz yapacağız dedi. Önümüzde bir seçim var. Seçim gerçekten de bütün siyasi partiler için hayati önem taşıyor. Hem muhalefet hem iktidar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu seçimin Türkiye'nin kaderinin seçimi olacağını ifade edip e, bu seçimi kazanmak istediklerini söylüyorlar. Eğer bu seçimi kazanmak istiyorlarsa gerçekten E Y T yasasını çıkartmak ve düzenlemek zorundalar. Hükümet bunun farkında olmasa e, çıkıp E Y T sorununu biz çözeceğiz, yasayı biz çıkartacağız demezdi. Ben e, seçimin hemen öncesinde bu yasayı, bu düzenlemeyi yapacaklarını, çıkaracaklarını düşünüyorum. Masum Türker'in orada söylediği e, tamamen bütün işte sorunu ortadan kaldıramazlar, çözemezler ama e, en azından bir geçiş yapabilirler. Yani aslında bugüne kadar konuşulan kademeli geçiş sistemi ya da bahsettiğimiz daha öncesinde sizlerle sıklık, sıklıkla konuştuğumuz e, formüllerden bir tanesini uygulayarak belki de yasayı çıkartacaklar, düzenlemeyi yapacaklar. Ama bu saatten sonra e, Masum Türker'in söylediği gibi hani bu konu çözülemez noktasında olacağını hiçbir şekilde düşünmüyoruz. Çünkü hükümette sonuçta seçim kazanmak istiyorsa E Y T'lilerin oy potansiyelinin, oy gücünün farkında olduğu için E Y T açıklamaları yapıyor. Bunu görebiliyoruz en azından. <coughs> Sonuç olarak e, ne olacak? Demek ki şunu anlıyoruz ki e, S G K'nın e, satılması, özelleştirilmesi gündemde ki bu hakikaten e, Türkiye açısından, sosyal güvenlik sistemi açısından, emekliler, E Y T'liler açısından hiç e, <laughs> hoş bir durum olmaz. E, çok böyle yanlış sonuçlar doğurur bizler adına, onu öngörebiliyoruz. Detaylarını tabii ki canlı yayınlarımızda konuşuruz. S G K bugün özelleştirilirse ne olur konusunu mutlaka irdeler, konuştur, konuşur, uzmanlara danışır. E, bugüne kadar emekli olmuşlar, bundan sonra emekli olacaklar ne duruma gelir? Bunları hepsini değerlendiririz. Bana kalırsa e, işin öne, en önemli noktası buydu. S G K'nın özelleştirilmesinin düşünülüyor olması. E, bu iş ciddiye biner mi? Gerçekten bunu yaparlar mı bilmiyoruz. Ama bir seçim var önümüzde. Şu anda bütün hesaplar ve stratejiler bu seçime göre yapılıyor. Onu biliyoruz. S G K özelleştirilecekse bile e, şu süreçte yapılmayacaktır. Onu öngörebiliriz. Dolayısıyla emeklilikte yaşa takılanların yasası bu süreçte e, çıkarsa çıkar. Ama bundan sonraki süreçte iki bin yirmi üçte e, eğer normal zamanda olacaksa seçim, iki bin yirmi üçte AK Parti iktidara gelirse artık emeklilikte yaşa takılanların yasası hiçbir şekilde çıkmaz. E Y T konusu tamamen sonsuza kadar kapanmış olur ve ondan sonra işte S G K'nın özelleştirilmesi de gündeme gelir. Aksi halde e, işte muhalefetten bir parti ya da bir ittifak e, gelirse iktidara, onların konuyu ve sorunu çözeceğine açıkçası çok net bir şekilde inanıyorum. Ee, tabii ki hani biz, ben diyorum yani Masum Türker'in e, yasa çıkamaz, konu çözülemez yorumuna katılmıyorum. Her zaman dediğim gibi bu yasayının düzenleneceğine, çıkacağına inanıyorum gerçekten de. Biz E T V Türkiye olarak e, sadece yayınlarımızın sorumluluğu gereği her türlü açıklamayı sizlerle paylaşmak zorundayız. E Y T ile ilgili her türlü haberi sizlerle buradan paylaşıyoruz ve sizlere iletiyoruz. Biraz da yorumu bu anlamda size bırakıyoruz. Evet, hafta içi her gün saat on altıda canlı yayınlarda birlikte oluyoruz sizlerle bu, ve bu devam edecek. Haber ve videolarımızla da yine karşınızda olacağız. Kanala abone olmayı unutmayın. Katıl butonuyla bize katılın ve video ve haberlerimizi beğenmeyi unutmayın.